Sen buralarda bekle. Birazdan gelirim. Esselamun aleyküm.
Ve aleyküm selam.
Bir kitap arıyorum. Mevaki-ün Nücum. Yıldızların ilmi ve mevki. Sizde var mı?
Eyvallah.
O kitaptan ne öğrenmeyi bekliyorsun?
Herkes ne öğrenmek derdindeyse benimki de o. Gökler katına bakıp yarının işlerini görmek istiyorum.
Belki de o kitabı yazan o amaçla yazmamıştır.
Bunu alıyorum. Kaç dirhem?
Hediyemiz olsun.
Bismillahirrahmanirrahim. Yıldızların mevkilerine and olsun. Şüphesiz ki bu büyük bir yemindir. O elbette değerli bir kitaptır. Ona sadece temiz olanlar dokunur. Sadakallahül azim. Derler ki, güneş belirdikten sonra yıldızlara bakılıp yön tayin edilmez. Bırak bu yıldızlarla uğraşmayı. Görmek istersen, güneş benim elimde.
Ona sadece temiz olanlar dokunur.
Bu Kur'an. Ama onda yarın ne olacağı yazmıyor ki.
Gören gözler için sırlar da burada, sırların sırrı da. Senin az önce aldığın o kitapta bu Kur'an deryasından bir damla sadece.
Seni daha önce hiç Halep'te görmedim yabancı. Buralardan mısın?
Bir garip gezginim ben. Güneşin battığı ülkelerden yola çıkıp, güneşin doğacağı ülkeyi arayanım ben. Az önce sana hediye edilen o kitabın müellifiyim.